Yıkıldı. Haydi aslanlarım. Evet abi, şu kaleyi kuşatıyoruz. Gündüz mü akşam mı? Abi kalede kale ha, yani bakma sen yani üçüncü seviyede bir kale gibi gözüküyor. üçüncü seviyede bir kale gibi gözüküyor. Evet abi. Başlayalım. Her şey tamam. Aslanlarım, civanmet gazilerim, hadi bakayım. Ya Allah, bismillah. Leventlerim. Ay gidi Leventlerime bak, Leventlere bak. Görüyor musunuz Leventleri? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Girin aslanlarım benim. Ay yavrum ey, kollamaya çalışıyor. İblis kuvvet bunlar abi. Bunlar nasıl? Adamı soyduk lan. Ha. Oğlum siz dayanamazsınız, siz dayanamazsınız abi, dayanamazsınız bana, dayanamazsınız. Burada Leventlerim var, Türkmen beylerim var, Yeniçerilerim var, aslanlarım var, koşturuyorlar. Allah Allah. Ya Allah bismillah, yukarıdalar. Allah'a tüfek ateşi yapacaklar bunlara. Ya Allah bismillah. Allah. Vallahi kelleler melleler uçtu. Oo, var ya bir sallıyorum. Aslanlarım benim. Koçlarım. Görüyorsunuz abi. Kollar, bacaklar. Ha, kazandık abi. Belliydi kazanacağımız. Ya Allah. Neredesiniz lan? Var mısınız daha? Daha yoklar ya. Evet abi. Kazandık. Aldık bu kaleyi.
Evet. sekiz şehidimiz var. yüz doksan beş tutsak. Abi güzel malzemeler var. Güzel. Tamam. Malzemeler de güzel abi.